Köy yeri deyince hani herkes şaka yapıyor zannediyor ama her şeyi kendimiz yaparız. Kadınlarımız el emeğimizle, kendi ürettiklerimizle, kendi yaptıklarımızla. Evde ne kadar becerebiliyorsak hepsini kendimiz yaparız. Hiçbir hazır aldığımız bir şey yok yani. Burası Kırşehir'in merkeze bağlı Karahıdır Köyü. Bugün yöremizin çeşit çeşit yemekleri bizden.
Anadolu İkramı Anadolu'nun dört bir yanını dolaşıyor, birbirinden lezzetli yemekleri kayda almaya devam ediyor. Bugün Kırşehir'e özgü yemeklerin tariflerini Kırşehir'in merkeze bağlı Karahıdır Köyü'nden Zekiye Demirtaş, Pınar Denizkan, Ganime Doğantekin ve Güzel Baytemur veriyor.
Bugün 3 çeşit yemek yapacağız size. Önce bozaş, çorba. Yani biz bozaş deriz burada. Ondan sonra etli, sarımsaklı yahni, et yemeği. Ondan sonra da tatlı, kalburabastı. İlk yemeğimiz çorbamız olan bozaş dediğimiz bozaşı yapacağız.
Boz aşımızın malzemeleri. Yarmamız var, kuru kemiğimiz var, kuru tikemiz var, nohut fasulye ısladık akşamdan, onlarımız var, tereyağımız var, tuzumuz, çörek otumuz, pul biberimiz, karabiberimiz, tereyağımız. Bunlarla çok lezzetli bir çorba olacak. Tenceremizi ocağın üzerine koyuyoruz. Üzerine suyumuzu ilave ediyoruz. Suyumuz kaynar olacak. Tikemiz var. Kurban Bayramı'nda yaparız genellikle biz bu tikeyi. Akşamdan etimizi tuzlarız, leğenlere basarız. O sabaha kadar tuzunu alır. Balkona ipi gereriz, iplerin üzerine sereriz. Bunlar güneşte kurur. Bir gün firir, firir deriz biz bunlara. Firdikten sonra böyle doğrarız bıçakla. Doğradıktan sonra biraz daha kuruturuz. Üzerine boy atarız. Tuzu azsa tuz atarız. Ondan sonra yemeği hazır hale gelir. Böyle çorbalarda kullanırız. Öyle çerez niyetine yiyebiliriz. Hava iyi olursa 3 günde kuruyor. Sıcak güneş fazla olursa. Güneş az olursa bir haftada ne de kuruyor. Buzdolabına falan koymaya ihtiyaç olmuyor. Bunlar da hayvanların kemiği deriz biz bunlara. Bunlar da kurudur. Çorbanın içine kuru fasulyeye, güvece, her şeye kullanırız yani biz. Bunlar daha bir lezzet veriyor yemeğe. Suyumuz kaynadı. Şimdi önce tikemizi atıyoruz. Ondan sonra da kuru kemiklerimizi ilave ediyoruz. Bunun ağzını kapatıyoruz. Bu bir taşa kaynıyor.
Kırşehir'imizin yemekleri çok çeşitlidir. Bamya yaparız, köfte topalağı derler, onu yaparız, et yahnisi yaparız. Düğünlerde, cenazelerde bunları yaparız biz genellikle. Ondan sonra yaz mevsiminde gül dolması yaparız, madımak yaparız, yeşil fasulye, biber dolması, onları yaparız. Biberlerimiz fazla olursa kendimiz kuruduruz. Özellikle fazla satın almak, her şeyimizi kendimiz temin yapabiliriz. Çarşıya, pazara fazla gitmez yaz gelince. Nohutumuz olur, fasulyemiz olur. Onlara hiç para verip satın almak onları. Zaten hayvancılık var, sütümüz, yoğurdumuz, peynirimiz, tereyağımız, bunlar her şeyimiz kendimizden olan bir şeyimizdir. En fazla hayvancılık yapıyor. Sağım ineklerimiz var. İnekleri sağarız. Sütü ihtiyacımız olmazsa fabrikaya veririz. İhtiyacımız olursa peynirimizi, tereyağımızı, süzme yoğurdumuzu kendimiz yaparız. Hani para verip satın almak bunlar hiçbir zaman.
Bayramlarda su böreğimiz olur, baklavamız olur. Yani biz her şeyi kendimiz yaparız yani. Hiçbir hazır aldığımız bir şey yok. Evde ne kadar becerebiliyorsak hepsini kendimiz yaparız yani.
Bu kaynamış. Şimdi üzerine nohudumuzu, fasulyemizi ilave edeceğiz. Akşam da ben zaten bunları ılık suda ısladım. Kemik kaynadı. Üzerine de nohudumuzu, fasulyemizi ilave ettik. Bir de aşağıda bunlar kaynayacak. Ondan sonra kalan malzememiz. Evet, nohudumuz da kaynamıştır. Üzerine şimdi yarmamızı ilave ediyoruz. Baharatlarımızı ilave ediyoruz üzerine. Pul biber, karabiber, tuz. Azıcık da çörek otu atıyor içine. Çörek otu. Az bir şey. Fazla atarsak siyah düşer. Bu aşure gibi de pişer. Aşure ayında biz bunu pişirir, bunu dağıtırız. Tatlı yapmak, bizde tatlı aşure yoktur. Bizim aşuremiz tuzlu, etli, baharatlı. Bizim aşuremiz budur. Aşure olarak da dağıtırız. Bunu normal olarak da kendimize pişirir, yemek olarak da yiyebiliriz. Bozaş deriz. Bu yavaş yavaş pişecek. Bunun pişme süresi 2 saati bulur. Yavaş yavaş kendi halinde pişmeye bırakıyoruz. Şimdi ikinci yemeğimiz sarımsaklı yahniye geçebiliriz.
Şimdi ikinci yemeğimize geçiyoruz, ana yemeğimize. Sarımsaklı yahni yapacağız. Sarımsaklı yahni en güzel yengem yaptığı için yengem yapacak.
Şimdi yağının şeyini sayayım size, malzemesini. Yağ, dana eti, pul biber, salça, tuz, karabiber, sarımsak. Önce etimizi doğruyor. Ondan sonra az bir şey yağ atıyor. Kendini toparlıyor. Ondan sonra tekrar suyunu bırakıyor, yumuşamaya bırakıyor. Sarımsağımızı atıyor, yüzünü sosunu yapıyor. Daha da geliyor. Zekiye sen sarımsağı soy, ben de eti doğrayayım.
Tamam.
Kesmiyor, bıçak kesmiyor Pınar. Bir bıçak, şey al da gel. Bıçak, keskin bıçak getir. Pınar, çorbayı öbür ateşe alın. Yani burada yapalım biz. Hadi. Bu yemeği biz düğünlerde, cenazemizde, evde de yaparız da düğünle cenazede çok yaparız. O zaman yaparız. Ramazan'da da yaparız. Et olan evinde devamlı yapabilir. Ben babaannemde öğrendim. O düğünlerde yapardı, ben de onun yanında giderdim. Bize verecek diye beklerdik. Bir yere gittim miydi toplumda bakardım, çok bakardım. Etimiz doğrandı, bitti. Şimdi tenceremizi bıraktık. Az bir şey kavrulması için yağ atacağım. Sonra da sosunu yapacağım. Şimdi yağımız eridi, içine bırakacağım. Kendi suyunu bırakacak bu et.
Tamam.
Düğünlerden bir gün önce köfte yuvarlarız akşamları.
Köte döküyoruz.
Yani yuvarlamak dediğim köfte, sulu köfte yaparız düğünlerde. Bamya yapardık, sulu köfte yaparız. Sulu köfteyi yoğurur. Kadınlar küçük küçük böyle otururlar. Yoğrulduktan sonra yuvarlamak dediğim o yani. 10-15 kişi oluruz. Düğünlere leğen leğen yoğrulur, yapılırdı. Çok yapılırdı. Ama şimdi artık onlar olmuyor. Hazır aşçı geliyor.
Et attım, kavrulmaya bıraktık. Sulanacak burada. Sonra da suyunu koyacağım. Sarımsağını atacağım. Yağını, sosunu yapıp yüzüne dökeceğim. Bu kadar. Etimiz olmuş, sarımsağı bırakacağım. Suyunu bırakacağım. Yarım saat pişecek. Sarımsağı bolcana kattım. Az da sarımsağına pişsin, suyunu bırakacağım. Şimdi suyunu bırakacağım. Tamam, bu kadar. Tuzu Zekiye ver bak. Tuzumuzu atayım. Tamam. Bu kadar pişecek. Şimdi sosunu yapacağım. Şimdi erimeye bırakıyor yağımızı. Yağımız eriyecek. Eriyince salçayı bırakacağım. Kendi salçamız. İçinde biber de var.
Bahçemizde olursa bahçemizde yapıyor. Olmazsa biraz satın da alıyoruz domatesi. Ondan sonra salçamızı, kışlık salçamızı yapıyoruz. 5-6 bidon yaparız, 5 kiloluk bidonlarla. Onu kış boyunca yeriz.
Biberimizi de bıraktık. Pul biberimizi.
Biber de kendimizin. Kızaran biberleri kurutuyoruz bahçemizde olanları. Onu çekiyoruz. Kendi biberimiz acı.
Sos oldu, tamam oldu şimdi. Şimdi gel pişmeye bırakacak, pişecek.
Şimdi yahnimizin işi tamam. Ben buraları bir toplayayım, tatlımıza geçiyoruz. Tatlımızı da güzel ablayla yapacağız.
Şimdi tatlıya geçiyoruz. Güzel yengem tatlı yapacak. Kalburabastı tatlısı.
Şimdi kalburabasmanın tatlısını yapmak için malzemelerini sayıyorum. Tereyağı, imrik, yumurta, sıvı yağ, yoğurt. Bir kaşık vanilya, bir kaşık da kabartma tozu.
Önce yağını alalım.
Önce 125 gram tereyağımız. Sonra sıvı yağımız bir bardak. Çay bardağı. Bir çay bardağı yoğurt. Bir çay bardağı imrik. Bir tane yumurta. 2 kaşık vanilya. 2 kaşık kabartma tozu. Bir çay kaşığına tuz. Şimdi bunların hepsini bir karıyorum. Bunları iyicene yediriyorum hepsini birbirine. Şimdi içine un katıyorum. Bunu iyice yumuşakça, biraz sert olmayacak.
Eskiden köyümüz daha kalabalıktı. 2000 kişi, 2500 kişi vardı. Şimdi biraz tabii çocuklar evlenince gidince azaldı şeylerimiz. Köyümüz Karahıdır ismini Kara ve Hıdır isminde almış. Buzluk Dağı'nın eteğinde 3 tane kardeş yaşarmış. Bunların biri Yağmur, Yağmurlu köyüne gitmiş. Hıdır burada kalmış, Kara Hıdır olarak köyümüzü kurmuşlar. Köyde yaşayan kişi 450 kişi kaldık şu anda. 450-500 kişi yani. Hanemizin azalması da çoğunun yurt dışına gitmesi. 1960'larda başlamışlar yurt dışına gitmeye. Ondan sonra herkes oğlunu götüren, karısını götüren, ailece gidenler. Bizim köyün hemen hemen yarısı yurt dışında. Hepimizin eşinde, dostunda, akrabasında illaki yani akrabalarımızda yurt dışında olanlarımız var. Çoğu yani sıla hasreti çekmemek için buraya köyümüzde ev yapanlar var, izine gelenler var, bütün emekli olup gelenler var, Almanya'da dönenler var. Burada kalanlar da hayvancılıkla, tarımcılıkla uğraşıyorlar. Gelirini onlar da sağlıyorlar. Kardeşlerim var yurt dışında, akrabalarım var. Hepsine çok selam söylüyorum burada, bizi izlerler muhakkak.
Benim de kızım var Canan. İki torunum var, eniştem var. Çok selam söylüyorum, öpüyorum. Çok hasretim. Şimdi hamurun kıvamı oldu, bitti. Şimdi ben bez almaya başlıyorum. Şimdi ceviz büyüklüğünde bezeleri yapıyorum. Şimdi kalburu önüme alıyorum. Bu kalbur bizim hamura, tatlımıza şekil verecek. Şimdi şu cevizi böyle yapıyorum. Bunun önemi işte kalbur basması oluyor. Desen veriyor. Hamur yumuşak olmasa bu hamur birleşmez. Biraz sert olur şurup dökünce. Hamur biraz böyle yumuşak olması lazım.
Evet, şimdi tatlımız tamam. Tatlımız fırına gidecek. Üstü kızarana kadar pişecek. Ondan sonra şerbet soğuk, tatlı sıcak şerbetini vereceğiz. Şimdi biz tatlımız kızarana kadar buraları bir toplayalım. Öbür yemeklerimizi de getirelim. Afiyetle yiyelim inşallah hep birlikte. Evet, şimdi Kırşehir'imizin yemeklerini yaptık. Önce bozaş deriz biz. Kuru kemikli yaptığımız çorbamız var. Kalburabastı tatlımız var. Et yahnimiz var. Et yahnisi yaptık. Bunlar da misafirlerimiz geldiğinde muhakkak yaptıklarımız. Dolmamız, sarmamız, sulu böreğimiz, baklavamız, hasedemiz, bulgur pilavı, ekmeğin üstüne döktüğümüz.
Katmaşı.
Katma aşı, soğuk aş çorba deriz biz buna. Malak cacığı, yazın yediğimiz gül dolması, haside, kalburabastı tatlısı, bunlar işte. Hep yorulduk ama hak ettik. Buyurun, hepimize afiyet olsun.
Ganime Doğan Tek.
Ganime. Bıçağı bırakır mısın bizi kesmeyeceksen ha?
Bıçağı bırak der.
<laughs> Seni kesemem.
Tamam.
O cesaret yok. Ben mi sayacağım?
Tabii.
Sen say.
Yahnimize az bir şey.
Şimdi o bıçağı bir Allah'ın seversen.
Bıçağı bırak.
Ya bir dur. <laughs>
Yahnimizin malzemeleri et, dana eti, salça, karabiber, tuz.
Et doğrayacağım, onu bekledim. <laughs> Doğramaya çabalıyor. Ben de eti doğrayayım.
Heh, sana zahmet.
Tamam mı? Sana zahmet hadi.
Bir dakika bana baktın ya. <laughs> Gene bıçağa gidiyor.
<laughs> Doğrayacağım ya, acele ettim.